Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Görüldüğü gibi böyle yeşil zeytinlerimiz var. Kendi evimizde yeşil zeytin hazırlayacağız, yemelik, kahvaltılık. Öncelikle yapmamız gereken işlemleri anlatayım size. Şimdi güzelce bunları yıkayacağız. Bir tepsimize alacağız. Ondan sonra bakacağız, arada çürükler, bozuklar varsa onları ayıklayacağız. Ayıklama işleminden sonra bir sofra bezinde güzelce kurutacağız. Kuruduktan sonra bunlara çizik atacağız. Çizik atıp 5 litrelik veya işte daha büyük ne kadar zeytin aldıysanız bir şişemize koyacağız ve içine su koyup 15 gün karanlık bir yerde bekleteceğiz. Ondan sonra bir sarı su salmaya başlayacak. Onu 5-6 kere her gün suyunu değiştireceğiz. Hem o acı tadı da gitmiş olacak. Ondan sonra güzel yine bir şişemize dolduracağız. İçme suyu koyacağız. Limon ve kaya tuzu koyacağız. Beklemeye yine koyulacak. Yaklaşık bir 15 gün kadar bekleyecek. Sonra da beraberce bakacağız. Zaten güzelce zeytinimiz olacak. Doğal, katkısız, mis gibi zeytinimiz olacak. Şimdi ben hemen bunları şöyle leğenime alacağım ve güzelce yıkamaya başlayacağım. Evet, bakın böyle kahverengiler var. Şöyle bozuklar. Bunlar kurtlu olabiliyor. Bunları ayırıyoruz şimdi. Güzelce yıkadık. Üstünde bazen ilaç olabiliyor, kimyasal olabiliyor. Onun için güzelce yıkamaya dikkat edin. Sonra bu aşamada bakıyoruz, aralarından bozukları ayırıyoruz şu şekilde. Şimdi kuruması için bir örtünün üstüne sereceğiz. Evet, şimdi başlangıçtan çeşmeden koyabiliriz suyumuzu, sorun yok. Şimdi zeytinlerimiz kurudu. Şöyle 3 çizik atacağım. Evet, çizik atıp suyumuzu içine atıyoruz. Bu da su ne kadar diye sorarsanız işte zeytinlerin üstünü kapatacak kadar olması yeterli. Böyle çizik atıp dolduruyoruz. Bu şekilde şimdi hepsini yapacağız.
Herkese selamlar. Bakın şöyle zeytinlerimiz sarı suyunu çıkarttı. 15 gün bekledi. Şimdi içindeki suyu boşaltacağız. Çeşmeden su koyacağız. Yine değişimi 2-3 günde bir 2-3 kere değişimini yaparsınız. Suyunu değiştirirsiniz ve bir tane zeytin tadın, böyle o acı tadı gittiyse ondan sonra içme suyunu koyup içine limon, tuz, birazcık da şeker koyacağız. Ondan sonra beklemeye devam edecek. Şimdi hemen bakın şöyle sarı suyu çıktı zaten. Şöyle boşaltalım sarı suyunu. Bakın. Evet, buradan yine suyunu koyacağız üstüne. Şöyle yine üstüne çıkacağı kadar ve evinizde kullandığınız, sıktığınız limonların da kabuklarını atmayın. Şöyle tat versin diye, limon kokusu katsın diye şöyle içine atabilirsiniz. Arada atıyoruz. Şimdi yine bir 2-3 gün bekleyecek. 2-3 kere daha suyunu değiştirip tadacağız. Şu anda ben tattım. Olgunluğu, yumuşaklığı gayet iyi. Ama biraz daha beklese daha iyi olacak. İşlemlere devam edeceğiz. Herkese selamlar. Artık zeytinlerimiz tatlılandı. Denedik. Çok güzel lezzeti. Bundan sonraki işlem şu suyunu süzeceğiz. Ondan sonra güzelce süzdükten sonra limon ve tuzla birazcık karıştırıp kavanozlara koymaya başlayacağız. Şimdi hemen suyunu süzmeye başlıyorum. Şöyle bir arındıralım. Evet, şimdi tepsimize alacağız. Evet, şu eski limonlarımızı artık alabiliriz. Yenilerini koyacağız zaten. Evet, yeni limonları kestik şöyle. 1,5 kaşık kaya tuzu ekleyeceğiz şöyle. Şimdi şöyle güzelce karıştırıyoruz. Biraz da şeker atıyorum. Bu da güzel bir lezzet veriyor. Çok az da limon tuzu ekliyorum.
Şöyle biraz eriyene kadar karıştırıyorum. Evet, şöyle kavanozumuza şimdi doldurmaya başlayalım. Evet, şimdi biraz daha limon ekleyebiliriz. Şöyle. Şimdi bundan sonraki aşama içme suyu veya çeşme suyunu kaynatıp dinlendirip onu da kullanabilirsiniz. İçme suyu hemen şöyle üstüne gelecek şekilde hemen ekliyorum. Evet, şimdi son olarak da üstüne sıvı yağ koyuyoruz. Zeytinyağı değil, sıvı yağdan. Evet, şimdi üstlerini kapatacağım. İstiyorsanız siz böyle plastikler de var, onlardan da koyabilirsiniz. Ama şu anda bakın tamamen suyun üstüne çıktı. Yani su tamamen üstte, zeytinler dışarıda kalmadı. Onun için ben gerek duymadım. Şimdi üstlerini kapatıyoruz. Güzelce. Bunu da kapatalım. Evet, zeytinlerimiz birkaç gün böyle bekledikten sonra alıp yiyebilirsiniz. Cidden o acı tadı kalmadı. Şu anda sadece tek eksik birazcık limon ve tuz tadıydı ve onu da eklemiş olduk. Zeytinleri yapmak bu kadar basit. Siz de evinizde yapıp güzelce, sağlıklı, afiyetle yiyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa alt kısma yazabilirsiniz.